Merhaba sevgili yükselen Başaklar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Güzel bir sene geçirmenizi dileyerek hemen şimdi yorumlara başlıyorum. Kalemi kağıdı alın, hazırlanın, güzelce tarih tarih yazın, tamam mı? Neler olabilir, nelerde şanslısınız, nelerde sorunlar çıkabilir, krizler çıkabilir. Bunlara hep birlikte bakıyor olacağız. Bu arada aşağıda belirttiğim Instagram hesabımda bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Yılbaşı çekilişi, isterseniz ona da katılabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Aramıza yeni gelen arkadaşlarımız da hoş geldiler. Kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Benim için de güzel bir yıl olur böylece. Şimdi hemen tabii notlarımdan da destek alarak başlıyorum. Sevgili yükselen Başaklar, 2 Ocak'ta bir Oğlak yeni ayımız var. Geçmişten gelen sevgiliyle evlilik kararına gidilebilir. Biliyorsunuz o esnada hala Venüs retro, unutmayın. Burada evlilik kararına gidebilirsiniz ya da yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bismillah, daha böyle yıla ilişkiyle, aşkla, bir evlilikle başlama olasılığınız var. Bir ilişkiniz varsa o da evliliğe doğru gidebilir. 3 Ocak tarihlerinde eşten, ortaktan size çok güzel destekler olacak. Eşle, partnerle sorun varsa da çözülüyor gibi duruyor. Bekarlara müjde, hayatınıza yeni biri giriyor diyebilirim. Kadersel olarak ilişkilerde şifalanma var demek oluyor bu. Şimdi Ocak ayında bir de Venüs Retrosu ile birlikte Merkür Retromuz var. Yılın ilk Merkür Retrosu Ocak ayında olacak. Sizin 5. evinizde olacak. Var olan ilişkiler teste tabi tutulacak demektir bu. Varsa sorunlar artık, yani ilişkide sorunlar varsa artık görünür hale geliyor demek oluyor. Ve çözebiliyorsanız ne ala, çok güzel. Çözebiliyorsanız artık ilişki oturur gider zaten, ama çözülemiyorsa da burada ilişkilerde bitişler yaşanabilir arkadaşlar. Eski aşkınız dönebilir demiştim. Hala olasılığı var, Ocak ayı içerisinde Merkür Retroyken de dönebilir. Ve neden onunla olmadığını böyle iyice idrak etmiş olursunuz. Eğer olursanız da <clears throat> nasıl diyeyim size, Ya zamanında biz nasıl başaramamışız diye bir olgunlukla yaklaşabilirsin. İkiniz de değişmiş olabilirsiniz. İkiniz de farklı farkındalıklar kazanmış olabilirsiniz. Ama olamıyorsanız da ben niye seninle olamadığımı anladım diyebilirsiniz. Çocuklarınızın farklı yönlere yönelmesi olabilir. Bu Merkür Retrosu'nda yapmak istediğiniz iş için de temelleri atıyor olabilirsiniz arkadaşlar. 18 Ocak Yengeç Dolunayı. Tamam, sen düşmek istiyorsun, düşebilirsin. <laughs> 18 Ocak'ta bir Yengeç Dolunayımız olacak. İlişkilerde verilen testlerin sonuçlarını aldığımız bir süreç. İlişkileriniz teste tabi tutuldu. İlişkileriniz kaldı mı geçti mi sınıftan? Bunu göreceksiniz, bunu idrak edeceksiniz. Mutluluktan ağlayabilirsiniz ya da karşı tarafı, partnerinizi, çünkü yengeç olduğu için biraz ağlak bir dolunay. Seninle aynı yöne bakmıyorum ben sevgili partnerim, eşim diyerek karşı tarafı da ağlatabilirsiniz. Dikkatli olun diyorum ben. Yoğun duygusal bir dolunay çünkü. Sizin için doğru bir ilişki mi değil mi anlayacağınız bir süreçtesiniz. Yani içinde bulunduğunuz ilişkiyle ilgili konuşuyorum. Şimdi 1 Şubat'ta Kova yeni ayımız var. Ben bütün burçlarda Şubat'a, 1 Şubat'a 1 Şubat dedim. Burada da dedim. Artık siz kusuruma bakmayın. Yani üst üste üst üste video çekmekten herhalde konuşamıyordu. <laughs> 1 Şubat'ta şimdi oldu. Kova yeni ayımız var. İş, meslek, kariyerde önemli bir başlangıç yapabileceğinizi gösteriyor bu. Terfi alabilirsiniz, iş bulabilirsiniz. Birazcık kariyerde sorumluluk alma zamanı gibi duruyor. İnternet, sosyal medya ve yurt dışını çok rahat kullanabileceğiniz bir gökyüzü var burada. Eğer 2021'de yeni bir başlangıç yaptıysanız iş, meslek, kariyer konularında artık çok güzel fırsatlar karşınıza tıkır tıkır gelmeye başlıyor diyebiliriz ve başarı merdivenlerine çıkmaya başlıyorsunuz. 16 Şubat'ta Aslan'da bir dolunayımız var. İşinizle ilgili artık parladığınız bir süreç olarak değerlendirebiliriz bunu. En iyi yaptığınız şeye odaklanmanın ne kadar doğru olduğunu ve başarı getirdiğini göreceksiniz. Çok çalışmak değil. Bakın bu senenin zaten mottosu sizin için bu. Irgat gibi başkaları için çalışmak değil, sevdiğin işi keyif alarak yapabilmeyi öğrenmek. Bu senenin sizin için teması geli, gidi, altı, üstü, önü, arkası, ötesi, berisi bu.
Çok çalışmak değil, sevdiğin işi yapmak fikri iyice oturacak kafanızda diye not almışım. Kardeş, yakın akrabalardan baskı, manipülasyon görebilirsiniz. Sizi aşağıya çekmeye çalışabilirler, motivasyonunuzu düşürmeye çalışabilirler, size korku salabilirler. Bak yapma, etme, işte garanti olanı seç falan gibi. Dikkatli olun. 18 Şubat civarı yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bunlar artık yoluna girmeye başlıyor. Kontaklarınızı kurabilirsiniz. Aynı zamanda akademik konularda da destekleniyorsunuz. Varsa akademik bir kariyer hedefiniz, burada acayip desteklendiğiniz bir süreçtesiniz. Doktora yapanlar, tez yazanlar, artık hepiniz bu süreçte çok iyi, verimli olacaksınız. Bu yıl ayrıca çok çalıştığınızı ve artık dediğim gibi çok çalışmak değil, işini severek yapmak ve biraz daha hayata karışmakla ilgili bir mottonuz var, bilginiz olsun. Zaten bu konuyla ilgili de gökyüzü size birçok seçenek sunuyor olacak. 2 Mart'ta bir balık yeni ayımız var. Evlenme, ilişki ya da ortaklık teklifleri alabilirsiniz. Bu yeni ay bir ödüllendirme var size. Hangi konuda hak ettiyseniz o konuda özel hayatınız olabilir, iş, meslek, kariyer olabilir. Ya da para kazanma amaçlı ortaklı bir teklifte yine size ödüllendirme amaçlı gelmekte, bilginiz olsun. 29 Mart civarı sorunlu ilişkiler artık gitmiyorum ben deyip bitişe geçebilir. Bazı evliliklerde boşanmalar olabilir veya boşanma kararı almaya doğru gitmek olabilir. Ve yepyeni aşklar gelebilir biten ilişkilerin arkasından. Eğer partner ya da eşi çok yorduysanız, bakın burası çok önemli. Eğer partnerinizi, eşinizi çok yorduysanız onlar gidebilirler ve onlar gittikleri yerde çok mutlu olabilirler. Ve siz bunu görüp birazcık ders alıp yeni gelen ilişkinizde aynı hataları yapmamaya, eşi, partneri daha fazla yormamaya özen göstermeniz gerekiyor dostlar. Bunun dışında ya hayır ben partnerimi yormadım, ilişkide benim değerim bilinmedi, ben aslında çok fedakarlık verdim, çok fedakarlık yaptım, kendimden çok verdim de diyorsanız bu toksik ilişkiden kurtulacak ve yepyeni mutlu bir ilişkiye başlayacaksınız diyor gökyüzü. Yani 18 Mart Başak Dolunay'ında da biraz şöyle bir vurgu olacak. Artık hayatının dengesini bulmak zorundasın.
Bak bunun üzerine seni sınayacağım diyecek. Çok çalışıyorsunuzdur ve hiç dinlenmiyorsunuzdur mesela. Burada belki de işinizle ilgili bir aksaklık yaratıp işi elinizden alıp sizi dinlenmeye itebilir. O yüzden biraz şu alma verme dengesini ilişkilerde, iş yerindeki bu herkesin sorumluluğunu ben alayım, ben yapayım, önemli değil, angaryada olsa olur, ben çalışkanım, yaparım, hallederim, yeter ki iş hallolsun anlayışından çıkıp dengeyi korumanız gerekiyor. Yoksa bayağı büyük dersler alacaksınız gibi duruyor benden söylemesi. 1 Nisan'da Koç yeni ayımız var. Burada artık para, maddi konular gündemde. Borcunuzu kapatmaya yönelebilirsiniz. Ortak paraları ayırabilirsiniz. Hani 29 Mart civarı sorunlu evliliklerde, ilişkilerde bitişler vardı. Belki burada ortak paralarınızı ayırabilirsiniz. Ama ne olursa olsun bu yeni ayda tamamen bütçe planlama ile ilgili odaklı olacaksınız. 16 Nisan'da terazi dolunayımız var. Burada artık birilerine borç verdiyseniz bunları tahsil edebilirsiniz. Değer yargılarınızla ilgili de bir vurgu var burada. Hayatınızın gidişatıyla ilgili kararlar alabilirsiniz. Yani ben ne yapıyordum, ne ediyordum, kime ne kadar değer veriyordum, nereye gitmek istiyorum. Bunlarla ilgili böyle hafif hafif kararlar almaya başladığınızı görüyoruz burada. 11 Nisan civarı yine hala işsizseniz eğer bir işe girebilirsiniz. Çalışıyorsanız terfi alabilirsiniz. Kendi işinizi yapmaya başladıysanız burada artık böyle büyük bir müşteri kitlesi oluşması veya çok ciddi böyle sponsorluk anlaşmaları gibi gibi güzel hareketler olabilir. Fazla çalışmaktan dolayı bakın tekrar uyarıyorum. Bu üçüncü uyarışım. Daha Nisan'dayız. Fazla çalışmaktan dolayı sağlığınız sınanabilir. Sağlıkla sınanmamak için kendinizi dinlendirmeyi ihmal etmemeniz gerekiyor. 30 Nisan Boğa burcunda güneş tutulmamız var. Eşi, partneri ihmal etmeyin, ilişkilerinizde sorunlar çıkmasın. Çok fazla böyle işe güce daldınız, eşiniz, partneriniz mutsuz, onunla da ilgilenmeniz lazım, onunla da hayata karışmanız lazım. Hep hizmet etmek, hep çalışmak olacak iş değil. Zaten bu senenin size öğretmeye çalıştığı şey de bu. Daha fazla sosyalleş, daha fazla anın tadını çıkar.
Bak ben sana çok çalışmadan, çok çaba sarf etmeden çok güzel fırsatlar sunacağım, para kazanabileceğim. Bunları cesaretle değerlendir diyor. Artık değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Şimdi burada aynı zamanda bu tutulma sizi artık dediğim gibi böyle biraz daha sağlıklı, dinlendiğiniz, kendinizi mutlu ve huzurda hissettiğiniz bir pozisyona getirmeniz gerektiği, hayatınızı bu tarz bir pozisyona getirmeniz gerektiği konusunda size ciddi uyarılar yapacak. Lütfen bu uyarıları dikkate alın. Tamam mı? Eşten de zaten destekleneceksiniz her türlü. Sıkıntı yok. Eş, partner desteğiniz var. Ortaklı işlerde artık ortağınıza da bak bu sorumluluğu da artık sen al. Yani ben bıktım, çok çalışıyorum, çok yoruluyorum. Artık biraz da sen bu konularla ilgilen diye bazı sorumluluklar, görevler vermeniz gerekiyor. O da orada bekliyor yani, bana da bir şey gelse de ben de bir şey yapsam oturduğum yerde darlandım diyor. Artık ortaklı işiniz olur, ekip çalışmasındaki ekip arkadaşlarınız olur. Artık sorumluluklarınızı paylaşmanız lazım. 4 Mayıs civarı ilişkisi olanlar son derece romantik, mutlu, böyle güzel hissedecekler. İlişkisi olmayanlar da ruh eşiniz tık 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 kapıyı çalıyor olacak. Dikkatli olun ve kapıyı açın. Bir cesaret edin ve o kapıyı açın. Çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Şimdi Mayıs'ta ikinci Merkür Retromuz var arkadaşlar. Hayata karşı duruşunuzu netleştirip ifade etmeniz gerekiyor demişim. Şimdi hani gelip gidiyorsunuz ya, hep çok çalışmak, aman eşe de vakit ayırayım, partnere vakit, çocuğa vakit, ben kaça bölüneceğim, böyle hep bir git gel var ya. Artık burada netleşmeniz lazım. Artık burada şunu söylüyor olmanız lazım. Tamam, ben iş yerinde sorumluluklarımı paylaşıyorum. Herkese görev dağılımını yapıyorum. Ben de birazcık artık hayatıma bakacağım. Biraz ayaklarımı uzatıp dinleneceğim. Belki hafta sonu bir yerlere kaçacağım arada bir. Hani kendi keyfim için. Siz genelde kendi keyfinizi hiç düşünmezsiniz çünkü. Artık düşünmeniz gerektiğini söylüyor gökyüzü. O yüzden burada bu konularda netleşmeniz lazım. Yoksa daha çok sınanırsınız, benden söylemesi. Ya 16 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir ay tutulmamız var. Artık kararlarınızı netleştirip bunları açıklayarak işle ilgili çok önemli adımlar atacaksınız. Kariyerde önemli adımlar atılacak. İş, hayat ve sağlık konularına dikkat edin demişim. İşle ilgili önemli adımlar, karşı taraflara sorumluluk verme, ekip arkadaşlarıyla iş paylaşımı, görev paylaşımı yapma ya da altınızdaki ekibi sadece yönlendirme konusunda kararlar verme. Bunları yapmazsanız sağlığınızla sınanacaksınız. Hayat tarzınızı değiştirmeniz gerekiyor. Tekrar uyarıyorum. 30 Mayıs'ta İkizler'de bir yeni ayımız var. Kariyerde yepyeni adımlar. Yine bu sene kariyerde çok güzel adımlar atacaksınız. Çünkü artık biraz geri çekilmeniz lazım. Kendinizi hırpalamayı, angarya işlerle uğraşmayı bıraktığınızda artık kariyerinizde tık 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 ilerliyor olacaksınız dostlar. Burada da gene güzel bir adım var, cesur bir başlangıç var. Gökyüzü sizi her türlü destekliyor, yapın diyorum. 14 Haziran'da yay dolunayı var. Burada mutlu olduğunuz bir dönem artık burası. Kariyerde mutlusunuz. Yaptığınız her türlü değişimin kendinizi bulduğunuz bir noktada olması sizi çok mutlu ediyor. Yani ben bu değişimleri iyi ki yapmışım, bak kendimi buldum, yaşasın diye artık rahatladığınız, huzur ve mutluluk dolduğunuz bir dolunay olacak. 29 Haziran'da Yengeç yeni ayı ise yeni yeni planlar yaptığınızı ve kararlarınızı aile ve yakın çevrenize de bildirerek böyle bir şok dalgası yaratacağınızı söyleyebilirim. Çünkü onlar hep sizin böyle merhametli, verici, hizmetkar tavrınıza alışıklar. Şimdi bir anda bir dakika durun, ben bir hayatımı yaşayacağım dediğinizde hayda ne oluyor olabilirler. Takılmayın. Şimdi 13 Temmuz'da Oğlak Dolunay'ımız, işte burada krizler geliyorum diyor. Ne konuda, nereden? Yakın çevre ve aileden. Krizler gelecek. Aldığınız kararlar onları mutsuz edecek. Neden? Çünkü onlar bu aldığınız kararları bencillik olarak değerlendirecekler arkadaşlar. Dedim ya, sizin verici olmanıza o kadar alışmışlar ki onların işine gelmeyecek bu yaptığınız şeyler. Hayatınıza sahip çıkmak, kendine sahip çıkmak, kendi mutluluğu için yaşamaya çalışmak, hep bunlar onlara bencillik olarak gelecek. Ama Siz gene de duruşunuzu sağlam tutun. Geri adım atmayın. Bakın tekrar söylüyorum. Geri adımda sağlıkla sınanırsınız. Sağlığınıza özen gösteren bir insansanız, sağlığınızı kaybetmek istemiyorsanız dimdik kendi yolunuzda, kendi kararlarınızla ilerlemeniz gerektiğini söylüyor gökyüzü. Yani çok açık mesaj veriyor yani. Bunları bunları yaparsan ben seni yukarılara fırlatacağım. Yapmazsan da sağlığınla ilgili seni bir güzel sınarım, haberin olsun diyor. 28 Temmuz'da Aslan Yeni Ayı var. Yakın çevre ve aile tepkileri karşısında tekrar uyarmışım. Demek ki burada kriz hala devam ediyor. Geri adım atmayın arkadaşlar. Yani dikkatli olun, yolunuza bakın. Onlar konuşsunlar orada. Daha sonra fecaat bir kriz çıkacak çünkü orada. 31 Temmuz civarı sizi mutlu eden şeyler neler, nasıl mutlu yaşarsınız? Artık döndünüz kendi içinize. Madem kendim için bir şeyler yapacağım, nasıl mutlu yaşarım? Neler yapmak istiyorum bu hayatta? Nereleri gezmek istiyorum? Partnerimle ne gibi deneyimler yaşamak istiyorum diye artık böyle güzel güzel düşünmeye başladığınız ve doğru adımları attığınız, farkındalıklarınızın çoğaldığı bir gökyüzü var yani. Çok güzel. Zaten gökyüzü size söylüyor. Sen doğru yoldasın, sen devam et diyor. Onaylayacak yaşadıklarınızla zaten sizi. 12 Ağustos'ta bir kova dolunayımız var. Aile, yakın çevre sizin onlara tepki vermenizi bekliyor. Bakın. Ya gelsin bir şey söylesin. Yani ya itiraz etsin ya geri adım atsın, bir şey yapsın. Siz o arada hayatı nasıl yaşamak istediğinize karar vermeye çalışıyorsunuz falan. Ve düşünüp karar verdiniz. Onları da dediniz ki tamam, desteklemezseniz desteklemeyin. Ama köstek de olmayın. Yani tamam, okey, problem yok. Ben bunlarla ilgilenmiyorum. Ben kendi hayatıma kendime bakıyorum dediniz. Ve o noktada işte tam kova dolunayına denk geliyor. Burada bir kriz yaratabilirler, yaratmaya çalışabilirler yakın çevre ve aile. Etkilenmeden yola devam edin. Manipülasyonlara, korku psikolojisine girmeden, manipülasyona uğramadan. 27 Ağustos'ta Başak Yeni Ayımız var. Artık hayatınıza özgürce devam edebilir. İstediğiniz, o aldığınız kararları, planları yaparak başarılı olabilirsiniz diyor. Rahat bir gökyüzü var sizin için.
Eylül'de Merkür Retromuz var. Para konuları tabii ki gündemde olacak. Talep etmeniz gereken bir durum var burada. Statü mü istiyorsunuz? Maaşınıza zam mı istiyorsunuz? Terfi mi istiyorsunuz? Prim mi istiyorsunuz? Veya yüklü bir miktar belki alacağınız var. Ama siz talep etmeden size verilmeyecek o. Gidip talep edip almanız lazım. Hani ağlamayan çocuğa meme yok hesabı. Gidip talep etmeniz gerekiyor burada. 26 Eylül terazi yeni ayında ise artık statü, zam, primi alıyorsunuz. Burada yalnız şöyle bir detay var. Hakkınızı restleşerek alabilme durumu var. Hani ya yeter artık, ödememi yapıyorsanız yapın, yoksa ben işte gerekli yerlere şikayet edeceğim. Ödememi yapıyorsanız yapın, yoksa ben işte istifa ediyorum. Burada kalmamı istiyorsanız terfimi verin gibi artık böyle sizi sınıra getirecek bir hareketle birlikte alabilirsiniz ödemelerinizi veya statünüzü veya priminizi veya işte kariyerinizde ilerlemek istediğiniz noktadaki o titre alabilirsiniz. Evet, 10 Eylül Balık Dolunay'ına geldik. İşten güçten kafayı kaldırıp eşe partnere yine zaman ayırmıyorsun. Bak burada uyarılıyorsun. Eşe partnere zaman ayır. İşten güçten kafanı kaldır. Koşturmacayı azalt. Ona ve hayata, onunla hayata ve ana karış. Net. Ekim'de bir de Mars gerilememiz var arkadaşlar. Kariyeriniz yine ön planda. Birçok değişiklik yapacaksınız kariyer noktasında, bilginiz olsun. 9 Ekim'de Koç dolunayımız var. Burada iki seçeneğiniz var. Eğitim, iş çevresi, donanım ve tecrübelerinizle büyük bir işle ilgili bir adım atabilirsiniz. Ya da büyük risk alarak, böyle bir adımı atıp çok büyük bir risk alarak, çok büyük bir adım atarak, yani sizden beklenmeyecek riskleri alarak başarılı olabilirsiniz. Ya da tam ikinci seçeneğimizde monotonluktan sıkılıp, çünkü bu dolunay birazcık çılgın deli dolu bir dolunay. Monotonluktan, aynılıktan çıkıp böyle delirip, ah ben hayatımı tamam baştan sona değiştiriyorum, yeter artık, evi barkı satıyorum, dünya gezmeye çıkıyorum diyebilirsiniz. Yani burada deli dolu bir hareket beklentimiz var. Güvenden, plandan uzak, improvize bir hayat gibi böyle uçuk bir şey bekliyorum, uçuk kaçık.
Burada şunu da söylemek istiyorum. Genç yükselen başaklarımız için bu dolunayda bol bol eğitim almak ve eğitim alırken de hayatın bir yerinden hayata karışmakla ilgili bir gündem olabilir. Hani titri ne olursa olsun veya sektörü ne olursa olsun bir şekilde hayatın içine iş, meslek, kariyerde karış da diyor olabilir bu dolunayımız. 25 Ekim'de Akrep'te güneş tutulmamız var. Akraba ve kardeşlerle ilgili krizli bir karışıklık var. Size ne dedim? Birbirlerine girecekler demiştim. Size bu kadar karışmalarına, sizi manipüle etmelerine kesinlikle izin vermeyin arkadaşlar. Herkes kendi çıkarını düşünüyor burada. Bunu sakın unutmayın. 8 Kasım'da Boğa'da bir ay tutulmamız olacak. Aile, akraba ilişkilerinde artık kopuşlar yaşanabilir, bilginiz olsun. Onlara hayır demeyi öğreniyorsunuz. Sağlığınızı korumalı. Burada benim sağlığım çok önemli. Siz benim sağlığımı bozuyorsunuz. Ben ne size, ne işe, ne eşe, ne çocuğa, her şeye aynı anda yetişemem. Sağlığımla da sınanmak istemiyorum. Yeterince yorgunum. Beni rahat bırakın diyebilirsiniz ve hayatınızı değiştirmeye kararlı olduğunuzda tekrar deklare edebilirsiniz. 24 Kasım'da yayda bir yeni ayımız var. Eş ortaktan alınan cesaretle sizden beklenmeyecek kadar böyle cesur büyük kararlar alabileceğiniz görünüyor. Ülke değiştirme, taşınma olabilir. Yurt dışı ile ilgili konularınız varsa, uzun süredir bir yurt dışına taşınma isteğiniz varsa çok güzel bir dönem. Zaten bu konuda gökyüzü size çok fazla fırsat verecek, değerlendirin. Taşınabiliyorsanız taşının arkadaşlar. 8 Aralık'ta İkizler'de dolunayımız var. O yeni ayda verilen kararlar artık uygulamaya koyuluyor. Yeni ayda başlayan bir ilişki varsa ani bir evliliğe, birden aniden bir evliliğe dönüşebilir. Evliyseniz ve sorunlarınızı çözebildiyseniz de artık böyle bir aldığınız kararlarla evliliğinize olumlu yansıyan bir süreç, yani ikinci bahar kapıyı çalıyor olabilir. 23 Aralık'ta Oğlak yeni ayı var. Parasal olarak büyük bir kredi çekme ya da para harcama getirecek size. Bakın bakalım burada nereye para harcıyorsunuz. Bu çok önemli sizin için. Aralık'ta da son Merkür gerilememiz var. Sorgulamalar zamanı. Merkür gerilerken artık yıl boyu neler oldu, Kimlerle uğraştım, aileyle aram şöyle oldu, hedeflerime, kariyerime şunları şunları yapacağım diye sağlığımdan oluyordum. Eşi partneri çok işte şey yaptım, doğru yolda mıyım, doğru şeyler mi yaptım, ben bütün yıl neler yaptım ya diye oturup böyle bayağı bir düşüneceğiniz, sorgulayacağınız, kendinizi irdeleyeceğiniz bir Merkür gerilemesi var. <clears throat> Valla gökyüzü sizi destekliyor. Ne kadar para çıkışı da olsa yıl sonu hayalleriniz için kullanacağınızı düşünüyorum ben. Ama bir bakın bakalım, bütün sene size verilen dersleri eğer anlamadıysanız, algılamadıysanız, değişip dönüşmediyseniz bu büyük para çıkışını sağlık alanında da yaşayabilirsiniz. Tekrar tekrar uyarıyorum. Bu arada bu sene özellikle sosyal medyada iş yapmak isteyen, yurt dışından ürün getirip burada sosyal medyasında satmak isteyenler için çok destekli. Kesinlikle düşünmeden yapın arkadaşlar. Yani tabii ki gökyüzünün desteklediği şeyleri söylüyorum. Benim kişisel tavsiyem değil, gökyüzü böyle bir tavsiye veriyor. Bilginiz olsun istedim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zil bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize muhteşem bir yıl diliyorum. Yine haftalıklarda, aylıklarda ve tarot açılımlarında birlikte olacağız. İyi yıllar hepinize. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.